Adem Bey, temel sorun galiba bu. Memleketin bir noktası, bir sivil toplum kuruluşu, çatı örgütü, meclis, siyasi partiler, seçim, şu bu. Bir yerde bir eksikliği konuşmaya başladığımız zaman aslında bunun çok daha yaygın, yani demokrasinin genel bir sorun olduğunu görüyoruz, öyle zannediyorum.
Ee, ya şimdi şöyle bir yanlış yerden bakıyoruz. Ee, baroları veya diğer odaları, meslek kuruluşları, e, yani bu herhangi bir kimseyi kastetmiyorum ama genel manada e, insanlarımızın e, yaklaşım açısından söylüyorum. E, burayı e, terk edilmeyecek bir kale gibi görmeye başlıyor. Bu çok yanlış. İstanbul Barosu üzerinden örnek veriyorum. İstanbul Barosu avukatları, kayıtlı avukatlar başka memleketten gelmiş avukatlar değil ki. Yani Türkiye haricinde memleketlerden gelen insanlar değil, meslektaşlarımız değil. Hepimiz bu Türkiye'nin evlatlarıyız. Biz hepimiz, e, tüm meslektaşlarımız vatansever. Böyle birbirimizi bu noktada itham edecek veya ileri geri konuşacak bir durumumuz yok. Ama her nedense benim baroda e, böyle bir düşünceyle söz hakkım olması istenmiyor. İşte bu yanlış. Ben avukat olarak söz hakkı olacağım or- or- orada. E, işte hocam biraz önce e, ifade etti. İşte barolara rağmen, Barolar Birliği'ne rağmen böyle bir yasa çalışması yapılmaz dendi. E, düne kadar Barolar Birliği Başkanı, e, Cumhurbaşkanı veya Başbakan hakkında olumsuz konuşunca alkışlıyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı'yla baş, e, birlikte hadi gelin barolarla ilgili bir yasa çalışması yapılacak dendiği zaman işte e, barolarımız seksen baro çıkıyor, diyor ki Barolar Birliği Başkanımız eksen kaymasına gitti. Böyle bir şey olabilir mi ya? E, hani Barolar Birliği Başkanı'yla Barolar Birliği'nin görevi nedir? Mesela bak Baro, Barolar Birliği yazmış. yüz onuncu madde. Avukatlık yasası. Barolar Birliği'nin hepsini tek tek yazmış. Ama bir madde benim ilgimi çekti. Onu da ifade edeyim. Diyor ki baroları ilgilendiren konularda her baronun görüşünü öğrenip ortaklaşa görüşmeler sonunda çoğunluğun düşünce ve görüşünü belirtmek. Şimdi Barolar Birliği'ni kim seçiyor? Bizim barolarda seçtiğimiz delegasyon seçiyor. Ama ona rağmen Barolar Birliği Başkanı görüş beyan edemiyor. Ayrıca baroların görüşünü alması lazım. İstanbul Barosu benim görüşümü alarak ifade etmiyor. İstanbul Barosu da benim görüşümü alsın ifade etsin o zaman başkanı. Benim görüşüme uygun ya da
İstanbul Barosu delegasyon üretmiyor mu?
ya işte veriyor o delegasyonun seçtiği Barolar Birliği Başkanı delegasyon yetkisinin haricinde ayrıca barolara yeniden görüşüp ya ben böyle bir açıklama yapacağım haberiniz olsun bu açıklamaya cevaz veriyor musunuz diye sorması gerekiyor diyor. Madde yüz on bir. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani aslında seçtiğimiz adam üzerine vesayet kurmuşuz. Böyle bir şey olmaz, kabul edilemez. E, Cumhurbaşkanı'yla Barolar Birliği, Adalet Bakanı'yla Barolar Birliği'nin yan yana kol kola çalışması kadar bu memlekette doğal bir şey olabilir mi? Tabii ki çalışacaklar. E, İstanbul Barosu'yla da keşke yan yana çalışsa. İzmir Barosu'yla da e, aynı masaya oturup çalışsalar, işte memleket masasını tartışıyoruz ama bugün memleket masasını ortaya atanlar, böyle bir masa kurulsun diyenler e, bugün e, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı'yla aynı masaya oturmaktan imtina ediyorlar. Önce samimiyet. Samimiyetimizi ortaya koyalım. İşte eksen kayması e, dediğimiz e, bu olaydaki bu sorgulamayı e, devletin idarecisine yakın veya uzaklık olarak e, değerlendirdiğimiz zaman hata ederiz. Tabii ki avukatlar doğası itibariyle muhalif duruş sergiler. Bu, bu normal. Biz sorgularız. E, karşı çıkarız, muhalif dururuz. İşte buna uygun yasa artık bu mevcut e, avukatlık yasası bizi taşımıyor. Bunu da görmemiz lazım. Sırf e, belirli bir e, ideolojik yapıdaki baroları kurtaracağız diye avukatların tamamen yok olmasını isteyemeyiz. Böyle bir şey olmaz. Ayrı baro isteyen kimse yok. Ayrı baro istemiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Öyle bir düşüncemiz yok. Ama yönetim dahil, burası siyasi parti değil.
Peki.
Burası meslek kuruluşu. Yönetim, denetleme, disiplin ve delegasyon dahil her alanda nispi temsil istiyoruz. Ben benden farklı düşünen, hocamla farklı düşünebiliriz ama aynı baro yönetiminde mesleğin lehine çok rahat kararlar da alabiliriz ya. Niye ayrı ayrı düşünelim? Böyle bir şey olmaz. Burası e, bir meclis gibi, siyasi parti gibi asla düşünülemez. İdeolojik yapılar, yapılar olarak da asla düşünemez. E, tarihi olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin en eski kuruluşlarından bir tanesi olan, biz İstanbul Barosu bu noktada e, sahipleniyoruz ve her şekilde de e, baro olarak kalmasını, ayrı bir baro olmasını istemiyoruz. Bunu bir meslektaş olarak, bir avukat olarak, e, İstanbul Barosu'nda e, üyesi olarak ifade ediyorum. Böyle bir yanlış anlaşılmalara mahal vermeme adına da özellikle belirtmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederim.